Herkese merhabalar. Çok lezzetli, böyle sebzeli, tavuklu ve şehriyeli güzel bir çorba tarifi veriyorum. İnanılmaz lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şifa niyetine içebileceğiniz şahane bir çorba. Hemen şöyle bir yemek kaşığı tereyağını tencereme aktardım. Üzerine küçük boy bir soğanı küçük küçük doğrayıp ekledim. Üzerine iki yemek kaşığı da sıvı yağ ekledim. Soğanı kavuruyoruz. Soğan tamamen kavrulduktan sonra üzerine böyle yarım su bardağı arpa şehriye kullanıyorum. Siz isterseniz tel şehriye de kullanabilirsiniz ve miktarını da çoğaltabilirsiniz. Bir su bardağı da koyabilirsiniz. Şehriyeler de iki dakikaya kadar kavurdum. E, kavurmamın sebebi de hani piştiği zaman bekleyince birbirine yapışmaması için ve daha lezzetli olması için mutlaka tavsiye ediyorum. Siz de kavurarak yaparsanız çok daha lezzetli olacak e, ve birbirine yapışmayacak. Ardından e, bir adet havuç ve bir küçük kapya biber doğrayıp ekledim. Havucu da rendeleyip ekledim. Onlar da bir dakika boyunca kavurduktan sonra üzerine yarım yemek kaşığı salça ekledim. Domates salçası, dilerseniz biber salçası da kullanabilirsiniz. Pul biber ve karabiber ekliyorum ve tuzunu ekliyorum. Bunları damak tadınıza göre az veya çok ekleyin. Ama hafif böyle hani soğuk algınlığı için karabiber ve pul biber iyidir. Daha sonra zerdeçal da ekleyeceğim. Hatta zencefiliniz varsa böyle ya bir dilim atın veya toz hali varsa böyle çay kaşığın ucuyla hafif zencefil ekleyebilirsiniz. Hem soğuk algınlığına hem şifa niyetine çok lezzetli hem çok da sağlıklı olmuş olacak. Salçanın çiğ kokusu çıkana kadar kavurdum ve üzerine bir yemek kaşığı un ekledim. Unun da tamamen çiğ kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Bu, bu işlemi de bir iki dakika yapıyoruz. Un tamamen e, kavrulduktan sonra üzerine kenarda beklettiğim tavuk suyu ve üzerine biraz daha su da eklemiştim. Toplamda sekiz su bardağı su var burada. Suyumun hepsini ekledim ve karıştırıyorum. Daha sonra kaynamaya başlayınca içine zerdeçal ekliyorum. Böyle bir çay kaşığı kadar zerdeçal ekliyorum. Daha sonra üzerine haşladığımız, didiklediğimiz tavukları da ekliyoruz. Hatta akşamdan kalan tavukları da değerlendirebilirsiniz. Bir tabak dolusu tavuğum vardı. Yani üç su bardağı kadar tavuğum vardı arkadaşlar, haşlanmış tavuğum. Hepsini de ekledim. Tamamen kaynayınca böyle dört beş dakika kadar kaynattım. Kaynadıktan sonra üzerine maydanozu da ekledim. Tekrar iki dakika kaynatıp ocağın altını kapatıyorum.
Hem çok kolay, hem çok lezzetli, hem çok besleyici, hem de çok sağlıklı. Bu havalar soğumaya başlayınca içinizi ısıtacak lezzetli güzel bir çorba. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Lütfen videolarımı kaydederek sevdiklerinizle paylaşarak kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun.